Dayanamayacağım, bu videoyu çekeceğim. Çok üzgünüm ama çekeceğim. Bugün olmuş bir olay. Birisi ne arıyor sekreterim? Sabah aramış ama e, hasta geldiği için daha sonra arayacağını söyleyip kapatmış ama araması ikiyi bulmuş. Biri on, biri iki. E, arada bir kere aramış ama cevap da dön verilmemiş. Sonra ikide tekrar aramış. Ve karşıdaki kişiye derdini anlatmaya çalışıyor ama karşıdaki kişi o kadar bağırıyor ki yan odadan ben telefondaki bağırtı sesini duyuyorum. Ben saygısızlık yapmadım, işte siz de bana yapmayın falan, böyle eziliyor, beziliyor, <laughs> büzülüyor yavrum. Neyse, aldım telefonu, ben hallettim. Şimdi şöyle bir şey. Bir, benden randevu alıyorsanız benim hayatımı satın almıyorsunuz. Benim bir saatimi satın alıyorsunuz. Ve benim bir saatimi satın alarak verdiğiniz para yüzünden benim sekreterimi gözden çıkaracağımı mı düşünüyorsunuz gerçekten? Öyle bir şey yapmayacağım. Onlar benim iş arkadaşım. Ya da birlikte çocuğum, çalıştığım çocuk gelişimci. Onlar benim baş tacım. Onları iyi eğittim. Kimseye saygısızlık yapmazlar. Ben size saygısızlık yapmadığım gibi onlar da yapmazlar. Yapmadıklarını biliyorum. Ve o telefonda şahidim. Kızcağız çok çok kibardı. Acayip kibardı. Kibarlığa böyle cevap vermek zaten sizinle çalışamayacağım anlamına gelir. Gücünün yettiğine, sesi yükselen birinin evde çocuğuna da sesi yükselir. O zaman benimle çalışamazsınız yani zaten. Duygu regülasyonunuzu sağlayamadığınız sürece bir çocuğa iyi ebeveynlik yapamazsınız. O yüzden o telefonlarda bile söyledikleriniz, yaptıklarınız aslında bize o kadar çok ipucu veriyor ki. Bazen o telefondaki tavrınız yüzünden randevu alamıyorsunuz. Birlikte çalıştığım insanlara çok önem veririm. Çünkü onlardan şöyle bir beklentim var. Ben nasıl işimi iyi yapıyorsam onların da işini iyi yapmasını beklerim. Bunu sağlayabilmenin yolu da onları korumaktır. Bana nasıl davranıyorsanız onlara da öyle davranmakla yükümlüsünüz. Aslında herkese öyledir. Herkese kendinize nasıl davranılmasını istiyorsanız öyle davranmanız gerekir.
Bu yükselmelere ben anlayış gösterebilirim. <laughs> Bazen bana öfkelenenler de oluyor. Ama o andaki duygusal durum başka bir şey. Mesela geliyor şeyde, hiç unutmam eski hastalarımdan biri. Ee, garajdan e, çarşının içine çıkma yolunu bulmakta zorlanmış. E bunda benim bir suçum yok ama gelip bana bağırdı. Ama daha yeni ebeveyn <laughs> olmuşlardı. Anne baba yeni olmuşlardı. Orayı ben tolere ederim. Bunu anlayabilirim. Ama bugün sekreterimle konuşan, kendinden daha az güçlü insanları ezme potansiyeli olan bir insandı. O insanla çalışmam mümkün değil. Çünkü aynı kişi aynı hareketi evinde de yapar. Biz doktorların işi çok zor. Ee, sizler e, gerçekten şöyle düşünüyorsunuz. Ee, işte bizi böyle davrandı. Bize... Peki bize nasıl davranılıyor? Hiç düşündünüz mü? Hiç hayalini kurdunuz mu? Size ne yapıldığı önemli ama bize ne yapıldığı önemli değil mi? Bu kadar çok işimi etik yapmaya çalışan biri olarak yaşamda devam etmeye çalışıyorum. Ama inanılmaz kabalıklar görüyorum. Ya yapmadığım kabalıklar, yani inanılmaz bir şey. Biz doktorlar çok zor bir iş yapıyoruz. Biz doktorlar hem sistem tarafından eziliyoruz hem de sizler tarafından. O yüzden eğer bir yerden iyilik çıkmasını istiyorsanız gülümseyerek girin oraya. Gülümseyerek konuşun. Rica ederim deyin. Kibar olun. Neyse, tekrar söyleyeyim. Benim bir saatimin ücreti benim sekreterimden ya da birlikte çalıştığım çocuk gelişimciden daha kıymetli değil. Haberiniz olsun. Ona göre davranın onlara, olur mu?